Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Emsile'de ikinci bölüme geçiyoruz. yirmi dört siganın ikinci bölümü. Mensarun, en son dün e, şeye kadar gelmiştik. Aşağıdan pardon tersinden gidiyor bu biraz. Tersinden taramışlar. Mensarun, e, bu Nasara'nın başına M koyduğumuzda ismi mekan oluyor. Zaten mekan dediğimizde bile kânenin başına M gelmiş. Yer ismi demek yani. E, zaman manasına da gelebiliyor. Bu çok az kullanılıyor ama. O yüzden bunun adı ismi zaman, ismi mekan, mastarı mimi. Üç tane vazifesi var. Üç tane anlam var. Birincisi zaman bildiriyor, ikincisi mekan bildiriliyor. Aslında ismi mekan başa almak daha iyi. Çünkü asıl kullanıldığı yer orası. İsmi zaman çok az da olsa yüzde beş gibi diyebiliriz. Yüzde onu geçmeyecek şekilde ismi zaman manası da kullanılıyor. Bir de mastar mimi dediğimiz şu başında hem mastar manasına geldi hem de başına mim aldığı için böyle kullanıyor. Bu da çok nadir kullanılan bir şey. Biz örnek verirsek mesela medresetun ders görülen yer. Meclisun oturulan yer, oturum yapılan yer. E, mel'abun oyun oynanan yer, oyun sahası. E, bunun gibi isim mekan çok fazla var. Mektebetün kütüphane, mektebün ofis e, gibi e, hemen hemen bütün fiillerden e, isim mekan üretmek mümkün. Çoğundan üretiliyor en azından. E, ismi zaman olarak şu dediğimiz gibi çok nadir, yüzde beş, yüzde on gibi ancak kullanılıyor. Ama sonuçta var. Kur'an-ı Kerim'de de var. Mesela hatta matla'il fecri. E, matla, tala güneşin doğması demek. E, ya da bir şeyin doğması, yıldızın, ayın doğması vesaire. E, burada fecrin doğuşuna kadar diyor. Doğuş zamanına kadar, doğuş yeri değil, doğuş zamanına kadar olduğu belli. Çünkü zamandan bahsediyor, Kadir Gecesi'nden bahsediyor. Mesela el-mağrib akşam namazı, akşam vakti manasına. Garaba güneş batmak, güneşin baktığı vakit, yer değil de yer manası da var. Mağrib batı manasına da var. Batı, Fas mesela en batıda olduğu için bir yer ismidir yine. E, ismi el-mağrib'tir. Ama e, şeyden zaman olarak da akşam namazıdır. El-mağrib. Salleytül mağribe dersek akşam namazını kıldım manasıdır yoksa Fas'ta namaz kıldım manasına değil. E, ama salleytu bil mağrib ya da fil mağrib dersek Fas'ta namaz kıldım olur o zaman. <clears throat> Evet, e, ismi zaman az kullanılıyor dedik. Mastar mimi neredeyse hiç kullanılmıyor. Neredeyse. Onu çok bilmemiz gerekmiyor. Ne diyor? Mansarun ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi manası yardım edecek zaman Yardım edecek mekan, yardım etmek. Yani zamana göre ismi zaman dersek yardım edecek zaman. Mesela mağrib güneşin battığı zaman manasına akşam demek. Ee, ya da e, mağrib garp da manası da var. Güneşin battığı yer batı. Bir de yardım etmek. İşte bu hemen hemen çok hiç kullanılmayan bir şey. Mastar türü. Aynı mensarunu mi ile yaparsak, bir de tabi bunda şunu dikkat ettik. Az önce dikkat etmişsinizdir. Mesela medresun demedik de medresetün dedik. Mektebetün dedik. Sonra tün gelebiliyor. Bazen de meclisun, meclesun değil, meclisun diye. Bazı fiiller ki böyle gelebiliyor. Yani birebir aynı buradaki yazıldığı gibi gelecek diye bir şart yok kalıpta. Önemli olan başındaki M gelmesi, diğerlerinde sonuna T alabilir. Bir de esre alabilir. T alırsa tabi esre almaz. E, T'siz esre alabilir. Bu üç kalıp. Genellikle yaygın olan bu üç kalıp. İsmi mekan, ismi zamanda. Bunu aynısını minsarun yaparsak, yani esreli yaparsak mimi, bu da alet oluyor. Ee, bu genelde klasik aletler geçmişte kullanılan, günümüz modern Arapçasında bu kalıp yerine fealetun kalıbı geliyor ama şu anda yeri değil. Kafamız karışmasın, onu bir kenara koyuyoruz. Çünkü modern Arapça ile alakalı o. Dolayısıyla minsarun mesela neşara biç, bıçmak, odunu bıçmak, testereyle kesmek yani. E, minşar ise nedir? Bıçkı. Onun aleti. E, buna benzer e, miftah mesela. Miftah. E, anahtar. Fetaha açma. Açmak demek. Açtı. Miftah açma aleti. E, burada dikkat ederseniz miftahun diye elif olabiliyor. Ama e, şundaki esre falan olmaz. Minsarun diye bir şey yok. Ya minsarun ya da minsarun kalıbında gelir. Genel bu iki kalıpta geliyor. E, bunu da gördüğümüz zaman dediğimiz gibi ismi aleti, o işi yap, yapmakta kullanılan alet olarak anlayacağız. Nasraten, yukarıda nasrun gördük aslında. Neydi? Mastardı. E, nasraten de mastar, nisraten de mastar. E, bunların e, farkı şu. Nasran normal yardım etmek mastarı. Şimdi bunu e, yani neden iki tane mastar oluyor, neden üç tane mastar, mastar oluyor diye kafamız karışmasını söylüyoruz. Normal bir yardımdan bahsederek nasrun minallah ve fethun karib. Nasrun minallah, yardım etmek, muzaffer kılmak Allah'tandır. Ve fethun karib, ve fetih yakındır. Ve yakın bir fetih var. Bu normal bir yardım etmek, muzaffer kılmak manasına. Buradaki nasraten bir defa yardım etmek demek. Nasraten. Nasartu, nasartuhu nasraten mesela. Ben ona bir defa yardım ettim derken bunu kullanıyoruz.
Nisraten ise yani şu T'ler genelde nekre kullanıldı ki nekre kullanılır bu. Ee, bir defa bir manası verebilmesi nekre olması gerekiyor. O yüzden elif lamlı kullanılmaz pek. Nisraten ise bunu esreli kullanılırsa bu yardım etme türünün bir anormallik, bir acayiplik var yani. Normal bir şey değil, yardım etme değil. İyi yönde de kötü yönde de olabilir. Nisraten biraz şeyi hareket değişmesi e, farklılık olduğunu gösteriyor. Normal bir yardım olmadığını gösteriyor. Bu tabi e, ancak e, metinlerde okurken, dinlerken e, zamanla oturacak bir şey. E, mesela şu anda Nasran ve Nasraten arasını bile ayırmak oldukça yeni başlayanlar için, Türkçe'de böyle bir şey olmadığı için, bir mantığı olmadığı için anlamak zaman alabilir. Buna bir de Nisraten eklersek Nisraten daha farklı. E, bu o yüzden çok da kullanılan bir şey değil. Yani aklımızda çok da şey yapmayalım şunu, Nisraten'i kenarda dursun. Şimdi manalarına bakalım burada. Minsarun ismi alet dedik. Manası yardım edecek alet dedik. Bunu söyledik. Mastar bina-i merra. Bakın mastar bina merra. Merra bir defa demek. Bir defa yapma mastarı. Bir defa yapıldığını gösteriyor. Müfret tekil yani manası. Manası nedir? Bir kere yardım etmek. Nisratan neymiş? Mastar bina-i nev'i müfret. Bina-i nev' tür. Yardım türü e, diyor. Belirten mastar. Müfret manası yardım e, yardım sana, e, manası bir türlü, bir dürlü, dürlü gibi diyeceğiz ama türlü diyoruz Türkçe'de. Bir türlü yani bir çeşit, türlü burada çeşit, yardım etmek. Yani farklı bir yardım etmek manasında. Nusayrun bu e, ismi tasgir dönüyor buna. Şurada geliyor zaten Nusayrun. İsmi küçültüyor. Mesela anahtar, anahtarcık, kedi, kedicik, köpek, köpekçik gibi. Mesela kelbün köpek, küleybün köpekçik. Küleyb de isimler var Araplarda. Yani cahiliye döneminde kullanılan Kelp kabilesi var. Ama Küleyb'ün insan ismi, köpekçik. Köpek sadakatinden dolayı Araplarda olumlu manada kullanılırdı eskiden. Şimdi modern Arapçada bizdeki gibi hakaret kullanılan ayrı bir şey. Mesela hirratun kedi, hurayratun kedicik. O yüzden Ebu Hureyre dediğimiz zaman kediciğin babası, kediyi çok seven kimse manasına Hureyre. Ee, mesela kitabun kitap, küteybun kitapçık. Yani küçük bir kitap. Ebatı da sayfalar da az. Risale türünden bir kitapçık, cep kitabı gibi. Buna küteybün deniyor. Ee, buna benzer. Bu, bu kalıba soktuğumuzda e, anlamı e, küçültme, bazen de acıma, bazen sevimli hale getirme manası oluyor. Kedicik dediğimiz zaman mesela sevimli olduğunu gösteriyor. Bunun gibi. Nasriyun, bu demek ki ismi tasgirmiş. Ee, bir de ismi tafdil gelecek şurada tersine. Nasriyun, Nasriyun'u biz şu şekilde göreceğiz. Bunu bir isim kabul edersek sonuna şeddelun y eklendiğinde bu oraya müntesip demek. Yani onunla ilgili demek. Mesela Türkiye diyoruz. Türkiyün, Türkiye'li demek.
Ee, aynı zamanda Türk manası da var ama Türkiye'li demek mesela. Suudiye, Suudiyetu Suudi Arabistan demek. Suudiyun Suudi Arabistan'da. Es-Sudan, Sudan, Sudaniyun, Sudanlı. Yine saatiyun, saatiyun. Saat, saat, saat demek. Saati, saat tamircisi manasına. Hasan el-Benna'nın babası mesela e, hadis ilminde o dönemin en büyük alimlerinden birisi. Aynı zamanda saat tamircisi. Çünkü din üzerinden e, ekmek yememek için, para kazanmak için, menfaat temin etmemek için kendisi küçüklüğünde babası ona bir şey öğretmiş, saat tamirciliği öğretmiş. Ölünceye kadar da saat tamirciliğinden geçimini kazanıyor. Hasan Hasan el-Benna'ya da e, bunu öğretiyor. Hasan el-Benna da usta bir saat ta- tamircisidir yani. Usta bir saatçidir. O yüzden babasının adı Saati diye kalıyor. Ve Ahmet bin Hanbel'in müsnedini yeniden düzenleyip şerh eden en meşhur kitap da onundur. Bu alandaki e, El Fethur Rabbani isminde. Bu y'ler dolayısıyla bunu gösterir. E, mesela lugatiyun desek, lugatiyun dilci manası, lugati. E, Nasraniyun mesela, Nasran diye bir yer, oraya müntesip Hristiyanlar demek. İsa Aleyhisselam'ın köyü olduğu için orası. Mesihiyun ya da Mesih'e ait. Yahudiyun, Yahudiliğe müntesip. İslamiyun, İslamcı, İslam'a müntesip, İslamcılığı müdafaa eden, dava eden gibi. Bu y'ler bir oraya bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Nassarun, bu ismi fail yukarıda geçmişti. Ee, Nasırun mesela yardım eden demiştik. Mensurun yardım edilen demiştik. Nassarun o Nasırun kelimesinin biraz daha mübalağa deniyor Arapçada. Mübalağadan fasıt çok yapan demek. Yoksa abartma manasına değil, Türkçedeki değil. Nassarun çok yardım eden demek. Yardımcı. Ee, çok fazla yardım eden, yardımıyla bilinen manasındadır. Bu e, yani Arapçada yine çok çok kullanılmasa da kullanılan bir kalıp. Ee, mesela Fettahun, Gahharun, Gaffarun. Allah Teala isimli El-Gaffaru, El-Gaffaru, El-Gahharu, Es-Settaru gibi Allah Teala isimleri de çok olduğu için çok günahlar örten, çok bağışlayan, çok kahreden gibi isimleri bu kalıptan gelir. İnsanlar için de kullanıyor tabi bu. Ensaru ise ismi tafdil. Şunlar altlarını okumayı unuttuk. Musayrun ismi tasgir, müfret, tekil demek. Müzekker, e, erkek için kullanılıyor. E, manası yardım edecek bir er. Şey, yardım etmecik. Yani kedicik gibi etmecik bir er. İsmi mensup, intisap bildirdiği için, oraya bağlantı bildirdiği için bağlantılı demek. Bağlantılı isim. Müfradun tekil, müzekker. Kadın olsa Nasriyetün diyoruz mesela. Mısriyetün, Türkiyetün gibi. Ee, müzekker manası yardım etmeye mensup bir er. Yardımla alakalı bir erkek demek yani. Mübalagatun tabi bu nas yardım fiilinden olduğu için uymuyor. O yüzden e, başka kelime kullanarak daha uygun olur. Mesela Ankara'da diyeceğiz. Ankaraviyun diyoruz. Ankaraviyun, Ankaralı. Bir şehir söyledim mesela Medineli dediğimiz zaman Medeniyun, Mekkeliye Mekkiyun diyoruz. Bunun gibi. Ee, Nassar ne demiş? Mübalağa, mübalağa ismi fail. Mübalağalı yani mübalağa ismi fail. Müfret, müzekker, Nassaratun kullanıyormuş müennes peki. Tekil. Manası mübalağa ile yardım edici bir er. Bir erkek yani. İsmi tafdil, ensaru. Müfret, tekil. Müzekker, te erkek. Manası e, manası nedir? Ziyade yardım edecek bir er. Mesela bu eski Osmanlıca olduğu için günümüz Türkçesini tam yansıtmıyor. Ziyadeden ziyade burada en fazla yardım edecek, eden bir er. Günümüz Türkçesiyle bu. Bunu şöyle anlayalım. Mesela sıfatlarda çok kullanıyor bu. Bir de renklerde kullanıyor. Renklerdeki ismi tafdil değil ama. Ama bu kalıp kullanıyor. Dolayısıyla aslında bu iki tane özelliği var. Burada birisi yazılmıyormuş. Mesela renklerde bir de hatta insandaki kusurlarda da öyledir. İnsanın kusurlu sıfatları ve renkler kalıpta gelir, ismi tafdil manası da değildir tabi bu. İsmi tafdil manasına geldiğinde sıfatları, bir sıfatı mesela kebirun sıfatını alalım. Kebirun. Allahu kebirun. Allah büyüktür demek. Allahu ekberu dersek Allah en büyüktür olur. Aradaki fark bu. Sagirun küçük. Asgaru daha küçük ya da en küçük. Mesela hâzâ asgaruna deriz. Bu bizim en küçüğümüz. Kardeşlerini tanıtırken hâzâ asgaruna. Bu müzekker için dedik. Ee, müennes için olursa ne olur? Bu da fu'la kalıbı. Bunu çekimlerde gelecek. Fu'la diye. Ee, kübra mesela. Sura, kübra. Bunlar o yüzden kız, kız isimleri olarak kullanılıyor. Çünkü müennestir. Buna çekimlerde daha detaylı vereceğiz. Me ansarahu ne acayip yardım etti. Bu aslında şu me ansarahu ve ansır bihi ben kullanabilen medrese kökenli hocalardan, medresede hala hocalık yapanlar da dahil, hiç kullanabilen birisini daha görmedim. Aslında kullanılıyor, az da olsa kullanılıyor. Ama işte tam anlaşılmadığı için medreselerde kullanamıyorlar. Çünkü kendisi tam anlamıyor. Ma ansarahu mesela ma ecmele semâe dersek, bakın ma ecmele es-semâe neden üstün yaptık? Çünkü muttasıl zamirler fiile bitiştiğinde şeydir, üstün kabul edilir. O yüzden ma ecmele semâe. Ma ecmele semâe dersek anlamı ne olur? Gök ne güzel. Ya da ma ecmelel manzara. Manzara ne, manzara ne kadar güzel. Ma ecmele dediğimizde ma ecmelel kitabe. Ne kadar güzel bir kitap diye şaşırıyoruz. Çok hoşumuza gittiğini gösteriyoruz yani. O teaccüpten kasıt aslında şaşırmaktan ziyade hoşlanmak. Çok fazla hoşlandığını gösteriyor. Ee, mesela Kur'an-ı Kerim nasıl geçiyor? فَمَا أَصْبَرَهُمْ أَصْبَرَهُمْ. Hüm orada onlar demek tabii.
Alennâr. Onlar cehenneme karşı, cehennem ateşine karşı ne kadar da dayanıklı diyor Allah Teala. Burada ne var? İroni var. Yani nasıl da bu kadar cesur cesurca günah işliyorlar, rahat rahat işliyorlar. Yani demek ki vücutları e, şey cehennem ateşine dayanacak. Yani cehennem ateşi bunları etkilemeyecekmiş gibi rahatlar manasına ironi. İroni dediğimiz yani biraz alaycı bir Allah Teala'nın ne kadar zavallı durumda olduğu insanı gösteriyor bu şekilde. Bunlar da yine yeri gelince anlatacağız detaylı olarak. Fiili taaccüp evvel. Evvel deniyor çünkü şu ikincisi, bu da birincisi. E, müzekker gayip manası. Burada olmayan için diyoruz. O çünkü. Manası neymiş? Acep, yani acayip manası burada. Yardım etti e, ona bir gayip er. Bu ana diye okunuyor eski Türkçe'de. Ona diyeceğiz biz Türkçe'de. Ve ansır bihi de aynı şekilde bu da Kur'an-ı Kerim'de ebsır bihim ve esmi'. Onlar ne kadar keskin gözlülermiş bu ya. Ne kadar da iş, böyle kulakları iş, iyi işitiyor manasına. Bu burada yine ironi var. Ee, yani bu da taaccüp şey bildiriyor. Şaşırma, hayret gibi ya da ilgilenme. Fiilü taaccübü sani, ikinci fiili taaccüp türü bu da diyor. Şaşırma veya hoşlanma. İkisi, ikisi de kullanıyor çünkü. Fiili taaccübü sani, müfret, müzekker, e, manası. Tabi şey müfret müzekker şey değişiyor. Ve ansır biha dersek bihi yerine me ansaraha dersek müennese dönüyor. Şu zamirler belirliyor bunu. Fiilin kendisi değişmiyor. Ansara sabit kalıyor. Me ansara sabit kalıyor. E, müzekker gayip manası ne acep yardım etti ona bir gayip er. Evet, bundan sonra e, bu yirmi dört sige tek tek ele alacağız. Mesela ilk fiilimiz Nasara'ydı. Nasara e, mazi fiiliydi. Onun çekimini anlatacağız. Çekimini bize ezberletmekten ziyade e, o, yani gelecek derste anlatacağız ama e, sonuna fiil mazileri mesela başına ek almadığını, sonuna hep ek aldığını, hangi ek alırsa çoğul, hangi ek olursa şey gibi oradan daha kolay bir üslupla anlatmaya çalışacağız. Mantığını daha çok iç sindirebilirsek içimize çekmeye, ezberlemeye gerek kalmayacak.